Merhaba arkadaşlar. Dün İstanbul'da maalesef istenmeyen bir olay yaşandı ve bu patlamada, Taksim'de olan patlamada son haberlere göre 6 kişi vefat etmiş. 80 küsur da yaralımız var. Kimisi ağır yaralı, kimisi hafif yaralı şeklinde. Tabii burada kelimeler kifayetsiz kalıyor. Ne diyeceğimizi de bilemiyoruz. Ama ben konuyu biraz yorumlamak için bu videoyu çekiyorum. Patlama oldu. Takriben 1,5 saat sonrasında ben kendimce yaptığım bir takım analizlerde bunun bir örgüt yapısı tarafından yapıldığını kendimce yorumladım. Fakat internete bu videoyu atamamıştım. Yani bunu değil, o yaptığım yorum videosunu atamadım. Çünkü bant daralması diye bir şey uygulamış RTÜK ve dolayısıyla internette bunu yayınlayamadığım için kaldı şu an. O yüzden bu video karşınızda. Tabii ben o videoyu yayınlayamasam bile Sayın İçişleri Bakanımız, devletimizin diğer yetkilileri bunun bir terör saldırısı olduğunu doğruladılar. Öncelikle terörü tabii ki lanetliyoruz. Bütün teröristlerin, bütün teröre destek verenlerin, teröre destek verip de gülenlerin, siyasi kanadı olanların, o siyasi kanatla işbirliği yapanların, onları destekleyenlerin Allah evden dışarı belasını versin. Öncelikle şunu hepimiz bilelim. Benim Facebook'tan takip edenleriniz illaki vardır ya da Instagram'dan takip edenleriniz vardır. Etmeyenler için söylüyorum. Ben Facebook'ta şöyle bir şey yazmıştım. Takriben 6-7 ay kadar önce. Bulursam tekrar yayınlarım. 2023 seçimlerine giderken biliyorsunuz Sultanahmet Camisi'nin kapıları çalındı. İşte bir takım yerlerine zarar verildi. Ayasofya'ya zarar verildi. Cemevlerine baskınlar yapıldı. Saldırılar düzenlendi. Ve bunun gibi daha birçok olay yaşanacak diye çektim. Hatta bir videomda söyledim, YouTube kanalımda, bu kanalımda Alevilikle alakalı çektiğim bir videom var. Herhalde 3 ay 4 ay önce falan çektim o videoyu. Orada tamamını dinlerseniz görürsünüz. Bu saldırıların artarak misliyle devam edeceğini, çünkü 2023 seçimlerine giderken Türkiye'nin şahlanışını durdurmak için emperyalizmin elinden geleni yapacağını söyledim ama bunu bir takım takipçilerim siyasi bir konuşma olarak algılamış. Beni sanki AK Parti'nin savunucusu, MHP'nin savunucusu, ne bileyim diğer partilerin düşmanı olarak görmüşler. HDP'nin düşmanıyım, net. PKK'nın baş düşmanıyım, net. Bunlara destek veren herkesin düşmanıyım. Bunda bir hemfikiriz. Onun dışında CHP, İYİ Parti, ben bunlara düşman değilim.
Ben MHP'liyim fakat bu konuşmalarımın hiçbiri siyasi değil. Yani oraya parantez açıp bu parti isimlerini saymam da siyasi sebeple değil. Bunları bilin. Bu konuşmaları siyasi bir üsluba dayalı yapmadığım zaten iyi dinleyicilerim tarafından anlaşılıyordur. Bunu yapmamın tek sebebi şu. Önceki videomda da şunu söyledim, tekrar ediyorum. Sakın bu oyuna gelmeyin. Şu an kalabalık noktaların birkaçında, bazı yerlerde, tabii ben bunu bilmiyorum, tahmin ediyorum. Bildiğim bir şey yok. Tahmin ediyorum. 2023 seçimlerine gidene kadarki süreçte çeşitli saldırı ve patlamalar olabilir. Bu benim kişisel tahminim. Sizleri korkutmak için, panik havası yaratmak için söylemiyorum. Ben işim olmadıkça dışarıya çıkmayan, işim olmadıkça çarşıya girmeyen bir insanım. Sizlere sadece tavsiyem, kalabalık alanlardan uzak durun. Seçime kadar gidecek bu süreçte çeşitli daha ağır senaryolar bizi bekliyor olabilir. Altını çiziyorum. Herhangi bir istihbarat almadım. Kaldı ki devletimiz dururken biz bu bilgileri zaten edinemeyiz. Sözlerim bu minvalde anlaşılmasın. Sadece bir güvenlik uzmanı olarak sizleri, sadece takipçilerimi değil, bütün halkımızı uyarıyorum. Lütfen kalabalık alanlardan uzak durun. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri denen terör devleti bize büyükelçilik taziye mesajında bulunmuş ki biz bu mesajı en yüksek perdeden, İçişleri Bakanlığı gibi en yüksek perdeden reddettik. Biz bu taziyeyi reddediyoruz çünkü PKK, YPG, PYD, IŞİD gibi benzeri tüm terör örgütlerini destekleyen, bunlara para aktaran, bunlara tırlarla silahlar gönderen ülke Amerika değilmiş gibi terörün yaptığı bir eylemde bize taziye mesajı vererek alay ediyor. Bunun bedeli elbet ödetilir. Siz ve sizin gibi ne kadar hain, alçak kripto varsa 2023'te tek tek temizleneceksiniz. Tek tek temizleneceksiniz. Bu ülke Muz Cumhuriyeti değil. Burası Türkiye Cumhuriyeti. 2023'te altını çiziyorum. Siyasi bir söylem değil bu. Bakın altını daha kalın kalemle çizeceğim başka bir cümlem var. Geçenlerde bir video paylaştım. Atatürk'ün gizli vasiyetiyle ilgili diye. Birileri izlenme şeyim düştü diye yayınladım falan düşünmüş ya da başkaları farklı yorumlarda bulunmuş. 2023'te olacakları Facebook'tan yazmıştım. 2023'ten 2045'e kadar olacakları, yapılacakları, devletin listesini neler yapacağını bir video çekip sizlere anlatacağım. Sadece bir örnek vereyim sizlere. Hani Avrupa Birliği Bankası var ya, Türk Cumhuriyetleri Birliği Bankası kurulacak. Daha başka örnekler de vereceğim. Sağlıcakla kalın arkadaşlar ve unutmayın, kalabalık yerlerden uzak durun, gaza gelmeyin, kahramanlık yapmaya çalışmayın. Türk polisi, Türk askeri, jandarması, istihbaratı gerekeni yapıyor. Hayırlı günler.